Merhaba dostlarım, hoş geldiniz. Ben Songül. Bugün 10 Kasım Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü aramızdan ayrılışının 85. yılında saygı, sevgi ve özlemle anıyoruz dostlarım. Evet, kahvemi içtim, sizlerin niyetine kapattım. Açalım bakalım fincanımız bizlere neler fısıldayacak, neler söyleyecek dostlarım. Şöyle tabağımızı kenarıya alalım. Evet, fincanın içini görebildiğiniz kadar sizlere göstermek istiyorum. İlk gördüğüm fincanda adında soyadında S, V harfleri olan bir kişi 5 aylık hamile olduğunu gördüm arkadaşlar. Ya size oldukça uzak bir yerde ya da yurt dışında olduğunu söyleyebilirim. O kişiden bu hamilelik haberi alacaksınız. Alınca da en kısa zamanda onun yanına gidiyorsunuz. Öyle görünüyor. Şu anda ağır hasta yatan bir akrabanız, tanıdığınız var. 2-3 hafta içinde üzgünüm ki onu kaybedebilirsiniz görünüyor. İsminde bu kişinin İ, L harfleri var. Çok üzülüyorsunuz, gözyaşı döküyorsunuz arkadaşlar. Hayatımızda acı da var, tatlı da var. Hepsini yaşıyoruz arkadaşlarım. Evet, bir aile büyüğünden kalan bir miras var. Bir akrabanız bir telefon ile size bu haberi verecek. Sonra bir otobüs yolculuğu yapacaksınız. Oraya gideceksiniz. En kısa zamanda arkadaşlar iki başlı ördek çıkmış. Bu yavaş yavaş gelen uzun süredir beklediğiniz haberi gösterir. Yanında kare şeklinde de bir arsa ya da tarla satış işlemleri yapıyorsunuz görünüyor. Düzlük bir yerde bu tarla ya da arsa görüyorum ben. Bunun satış işlemlerini gerçekleştiriyorsunuz. Maddiyat bakımından da oldukça rahat bir döneme geçiyorsunuz. Bundan sonra bu tarla satışından sonra toplu bir para elinize geçiyor. Maddi açıdan da oldukça rahatlıyorsunuz dostlarım. Çevrenizde adında soyadında İ harfi olan esmer tenli uzun boylu bir erkek var. Elinde bir çiçek var. Size aşkını ilan etmek, söylemek için elinde çiçek şöyle <laughs> heyecan aynanın karşısında <clears throat> geçmiş. Kendi kendine konuşma yapıyor. Sizin karşınıza çıkmak için çok heyecanlı çünkü öyle görünüyor. Ya da tam tersi erkek izleyicilerin bir bayana aşkını ilan etmek için siz evde ayna karşısında prova yani deneme yapıyorsunuz. Bu bayanın adında soyadında da A harfi çıkmış. Bu iki şekilde, iki versiyonda, iki anlamda anlattım, yorumladım. Çünkü genel kolektif bir açılım arkadaşlar, özel bir açılım değil. Siz lütfen uyanı alın. Sonuç güzel oluyor. İkiniz de birbirinizden hoşlanıyorsunuz. Güzel bir ilişkiye adım attığınızı görüyorum. 5 gün içinde dışarıda bir yerde Buluşuyorsunuz bir mekanda, masada oturup konuşuyorsunuz uzun uzun dostlarım. Hayırlısı olsun şimdiden diyelim. Evet, devam edelim. Bir bayanın şurada arkadaşlar size de göstermek istiyorum. Şöyle dili uzamış, görebiliyor musunuz bilmiyorum parmağımın ucunda. Dili uzamış. Yani bu demek oluyor ki benim hislerim şöyle söylüyor. Yani diyeceksiniz ki şimdi siz nerede anladınız? Yine hatırlatıyorum videomla ilk karşılaşanlar için. Allah'ım Rabbim bana verdiği özel bir yetenek bu hislerim, duru görü olarak öngörülerimle size rehberlik ediyorum. Amacım sizlere yolunuza ışık tutmak, yardımcı olmak. Arkadaşlar uyanı alın, genel kolektif bir açılım. Tabii ki her şey Allah'tan, bunun bilincindeyiz. Bu hatırlatmamı yaptıktan sonra, yani bu benim bakış açım, benim yorumlamam dostlarım diyelim. O yüzden benim görme gözüm, belki siz o şekilde göremiyor bile olabilirsiniz. Bu kafanızdaki soru işaretlerini de cevaplamak istedim. Kafanıza takılmasın lütfen. Bu hatırlatmamızı yaptıktan sonra devam edelim. Bir bayanın dili uzamış olarak çıktı demiştik arkadaşlar. Yani size sinirleneceğiniz, iğneleyici laflar söyleyecek, adında soyadında A, V harfleri var bu bayanın. Sizi kafasına ters çevirmiş, tartışabilirsiniz. Dikkat edin, temkinli olun dostlarım. Sizin malınızda gözü olan bir kişi bu. Arkanızdan bir strateji, oyun, plan belirlemiş. Sonra sizden bu tartışma olduktan sonra bir mal isteyecek. Bilginiz olsun dostlarım. Evet. Şurada da çevirdiğimde bir deniz atı resmi görüyor musunuz? O kadar çıkmış arkadaşlar, çizseniz olmaz. Kısa bir süre içinde size güzel haberler geleceğini gösterir deniz atı çıkması açılımda. Yolda gelen haberleriniz var olduğunu söyler. İş hayatınızda olumlu gelişmeler yaşanabilir. Makam ve mevki yükselmesi, iş değişikliği, iş seyahati yapabilirsiniz kısa dönemde. Dostlarım, evet, tabağımızı şöyle akıtalım. Fincanımızı kenarıya alalım. Hemen yorumlamaya başlayalım. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Ne kadar, biraz aşağı çevirmek istiyorum. Göz. Yuvarlak göz. Bakın. Hanenizin, evinizin içinde ve ailenizde kişilerde ve sizde göz çıkmış arkadaşlar. Yaşam tarzınız ve siz kıskanılıyorsunuz. Dikkat edin, kendinizi koruma altına alın. Şöyle bir öneride bulunmak istiyorum. Gül suyu, sirke, belki biliyorsunuzdur. Evinizi ve kendinizi de lütfen kullanın. Okumalar yapın. Korumalar arkadaşlar, önleminizi alın. Dikkatli, temkinli olun. İşlerinizi aksar, kendinizi hasta hissedersiniz. Negatif enerjiler, göz kötü arkadaşlar. Önleminizi alın dedikten sonra devam edelim. Dostlarım burada kadersel bir sürece girdiğinizi gösteren semboller var. Yine bu benim <laughs> görme gözüm, hatırlatayım. Kadersel bir süreç yaşayacak olduğunuzu söyleyebilirim dostlarım. En kısa zamanda arkanızdan çevrilen işleri öğrenebilirsiniz. İradeniz dışı yeni başlangıçlar ve değişimler gerçekleşecek bu dönemde. Kısacası sonuç itibariyle dengeleriniz değişecek. Evet. İlişkilerinizde duraksamalar, bir fren, bir gazda gitmeler söyleyemedim. Yani ilişkilerinizde duraksamalar, bir fren, bir gazda gitmeler mecazi anlamda yaşanacak olduğunu görüyorum. Bir dengesizlik var. Dengesizlikler olduğu ilişkilerinizde bir dönemdesiniz sanırım. Öyle görünüyor. Kararsızlıklarınız olabilir. Para konularında da tekrar değerlendirme yapmanız gerekebilir. İş çevrenizde, çalışma arkadaşlarınızda ilişkilerinize dikkat etmelisiniz. Çünkü alıngan olduğunuz bir dönemdesiniz görünüyor. Bunun sebebi olarak dostlarım. Evet, devam edelim. Kariyerinizde ve iş hayatınızda da değişimler olacağını görüyorum. Biraz fazla ego mu yaptınız <laughs> arkadaşlar? Kimlerle enerjim tuttuysa fazla ego yapmayın diye uyarıyor tabağımız. <laughs> Pardon, yine yanlış konuştum. Tabağımız uyarıyor arkadaşlar, fazla ego yapmayın diye. Çünkü bu dönemde bunun sebebi de siz fazla hırslısınız. Biraz yorgun, öfkeli ve hırçın gördüm sizleri arkadaşlar. <clears throat> Biraz daha çok çaba sarf ediyorsunuz kısacası. Biraz da ruhunuzu dinlendirin, bedeninizi dinlendirin. Sizlere tavsiyem, size iyi gelecek sevdiğiniz şeyleri, hobilerinize zaman ayırın. Bu size iyi gelecektir dostlarım. Kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Sağlık açısından da bağışıklık sisteminize lütfen dikkat edin. Sonbahardan kış mevsimine giriyoruz. Düzenli egzersiz, spor yapın. Organik beslenmeye dikkat edin. Bitki çayları tüketin arkadaşlar. Sizler de biliyorsunuzdur. Nacizane benim bunlar size tavsiyem. Evet, bugünlük de açılımımız bu kadar. Bunları fısıldadı bizlere arkadaşlar. <clears throat> Şimdi mumumuzu şöyle alalım. Kahvemizde peçete almamışız. Neyse, yapacak bir şey yok. Akmış biraz. Seçiyorum ben kartlarımızı. <clears throat> Benim de boğaz ağrım var. Sesim biraz, kusuruna bakmayın. Arkadaşlar. <clears throat> Evet. <clears throat> Eş ruh ilişkisi, ruhsal bir temele dayanan yeni bir aşk şimdi senin için burada. Yine şahitlik ediyorsunuz. Rabbim Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Gördünüz ki kahve açılımınla melek kart açılımı eşleşti. Demiştim size biriyle tanışacaksınız diye. Hatta Erkek izleyicilerim için ayrı yorum yaptım. İki versiyonda anlatacağım dedim. Bayan izleyicilerim için ayrı yorum yaptım. Evet, burada da ruhsal bir temele dayanan anlaşacaksınız dedim. Uzun uzun sohbet bir mekanla. Yeni bir aşk şimdi senin için burada. İlk kartımız uyumlandı. Şükürler olsun. Tefekkür zamanı. Tek başına gerçekten arzu ettiğin şey üzerine meditasyon yaparak zaman geçir. Bu kadar olur arkadaşlar. Sonunda bunu söylemiştim. Sevdiğiniz şeyler ruhunuza iyi gelen demiştim. Spor, beslenme, meditasyon, hobiler, sevdiğiniz şeyleri yapın. Tabii bunların içinde meditasyon yapın demeyi unuttum. Bunu da melek kartımız tamamladı. Evet. Videoyu geri sardırıp dinleyebilirsiniz. Açılımlarımız ikisi de birbirine uyumlandı. Kahve açılımımız ve melek kartı açılımımız. Şükürler olsun eş zamanlık yaşadık. Dinlen. Çok çalışıyorsun. Şekerleme yap ve biraz dinlen. Bu da uyumlandı arkadaşlar. <laughs> Sesime yansıdı. Şaşırdım çünkü okuyamadım. Yani bu kadar olur. Üçü de birbirine uyumlandı. Evet arkadaşlar, kanalıma gelip beni izleyip dinlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ederim dostlarım. Videomu beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla nokta dahi olsa benim için çok önemli, çok değerli. Dostlarım, desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum dostlarım.